Bugün sizinle buluşmamın nedeni sevgili arkadaşlarım, bugün Mickey'nin doksan birinci yaşını kutlamak için geldim. İyi ki doğdun Mickey. Buna tam doksan bir yıl önce Walt Disney bütün dünyaya, ay pardon, bütün dünyaya Walt Disney kendi ünlü karakteri olan Mickey Mouse'u takdim etti. Sizinle bugün Mickey Mouse'un doksan birlik yolculuğunu, evrimini ve oluşan her şeyi size bu sefer ben anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Hop. doksan bir yıl önce Walt Disney öncelikle Mickey'nin doğum gününün tam olarak on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz olduğunu unutmayın. Bu tarih ilk sesli çizgi film Steamboat Willie'nin ünlü Broadway sonunda ilk kez gösterime girdi ve bundan sonra Mickey, sevgili Mickey'mizin Hollywood Yıldızlar Bulvarı'na yazılmasına sebep, ay, sebep olacaktır. Ama onun doğum hazırlıkları bundan daha önceydi. O zaman biz önceye gidelim. Tanıtım konumunda tanışan Walt Disney ve Ub Iwerks animasyon sektöründe ilerlemek isteyen ve bunu Walt'un garajında yaparak ilerlemeye başlayan iki genç girişimciydi. Şanslı Tavşan Oswald ba-, başarıya ulaştıkları ilk çizgi film karakteriydi. Ancak karakterin o zamanlar telif hakları çalınmıştı ve Walt bir tren yolculuğunda yeni bir kahraman buldu. Mickey Mouse'umuz işte böyle doğdu. Ama ismi eskiden Mortimer, Mortimer'dı ve eldivenleri yoktu. Ayakkabılar yoktu. Sadece şortu vardı. Ve böyle göz bebekleri yok. Göz bebekleri yoktu. Böyle ten yoktu mesela. Burnu uzundu. İşte öyle gibi şeyler. Sonra e, Walt Disney'in eşi Lily bunu beğenmediği için değiştirmişler. Walt'un ilk senaryosu ve Ub Iwerks'ün günde yedi yüz sayfa çizim yaparak rekor kırdığı Plane Crazy adlı ilk film sinema tarafından reddedilince ikinci kere denediler. O da olmadı ama üçüncü kere denediler ve o da oldu. Bu, ba, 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 ba. Bu sefer ses, sesle görüntüyü birleştirdikleri Steamboat Willie çok sevildi ve işte Mickey'nin doksan bir yaşındaki ilk bir yaşındaki filmi. Mickey bir anda durdurulamaz bir üne sahip oldu. Oyuncaklar, maskeler, kostümler ne varsa oho o kadar şey vardı. yirmi dokuz yılın Ondan önce The Opry House adlı film, kısa filminde yine eldiven yok. Bu sefer ayakkabılar eklendi böyle. yirmi dokuz yılında çıkan sesli eldivenlerinde de öyle oldu. Bu yüzden dokuzuncu Mickey filminde onun için bir ses tasarladılar. Çünkü Walt, çünkü Walt bunun çok ünlü bir karakter olduğunu biliyordu. Ve onu da seslendiren ta kendisi oldu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yayınlanan The Carnival Kids adlı filminde ilk kez Mickey'nin sesini duyduk. Hatta, hatta, ba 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 ba. Ancak ve bunu tahmin ettiğiniz gibi bir sürü Mickey her yerde vardı. Mickey sinemadaki arasını The Simple Things adlı filmde bitirmişti. Ama ünü, ünü hiç bitmemişti. İlk defa on yedi Temmuz bin dokuz yüz elli beşte açan ilk Disneyland Parkı'nda halk, halka açılan yani halka açılan ilk Disneyland'de Mickey Mouse orada görünmüştü. Ancak günümüzdekinden daha eskiydi. bin dokuz yüz elli beş, bin dokuz yüz otuz dört, bin dokuz yüz otuz yedi. Oho, daha eskilerden beri kostümü mevcuttu onun. Biliyorsunuz ki artık günümüzde çok fazla olmuyor. Ancak şanslı tavşan o unutulduğunu da söylemek önemli değil. O çok tatlı bir tavşandı. Bugs Bunny'e benzediği, benzemediği oldu ama ikisinin de ortak olduğu tek yön tavşan olmalıdır. Ha bu arada Mickey Mouse konusundan bir dakikalığına çıkacağım. Bana yüz bin, bana üç yüz milyon abone olan bir kişiye iPhone yeni günümüzde piyasaya sürülen en yeni iPhone'u alacağım, alacağım. Ben alacağım. Merak etmeyin. Bana yüz bin, üç yüz, üç yüz milyon abone verilsin. üç yüz milyon aboneyi ve bin T L bağış atana iPhone on beş Pro Max, iPhone on dört Pro Max hediye. Bedava hediye olacaktır. Merak etmeyin. Vallahi billahi söylüyorum. Ben yalancı değilim. Neyse devam edelim. Neydi? Arkadaşlar e, şimdi Disneyland'dan bahsedelim. Disneyland ilk defa on yedi Temmuz bin dokuz yüz elli beşte halka açıldı. Halka açıldığında Walt Disney bizzat konuşma yaptı. Böylece her yerde farklı açmış oldu. Ama bir de üzüntüyle söylemek istiyorum ki Walt Disney'in ömrü bu farklı göremeyecek kadardı. Çünkü o bin dokuz yüz birde doğdu. bin dokuz yüz altmış altıda vefat etti. Biliyorsunuz ki evet. Hepimiz için üzücü an olduğunu biliyorum. Mickey için de üzücü bir an olduğunu düşünüyorum. Ancak size Ancak size hediyelerim bitmeyecek. Bana bin T, bin T L bağış atan ve üç yüz milyon abone olmamı sağlayan kişiye kendisine bizzat pe-, aldığım peluşun bizzatını ve iPhone on dört Pro Max bedava indirimde sizin için. Lütfen benim gibi olmaya devam ediniz. Evet arkadaşlar, bugünün videosunun da sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ee, tekrar söylüyorum, bana on bin T L bağış atanın ve üç yüz milyon abone olana bedava Mickey Mouse peluş oyuncağı ve iPhone on dört Pro Max. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.